Merhaba Ne Konuştuk takipçileri, Gökhan Dağ ben. Irkçılık üzerine yapmış olduğumuz yayınlara devam ediyoruz. Bu yayınımızda devletin zor kullanımının yaratmış olduğu tepkileri irdeleyeceğiz. Yayında bana Caner ve Orkun arkadaşım eşlik edecek. Az evvel kendileri yayına katılmış olduğu için dilerlerse sözü ben alayım, belirli bir noktaya getireyim, onun sonrasında devam edelim. Ben konuya bütün ve parça ilişkisi açısından bakmak istiyorum. Tabii biliyorsunuz tek tek parçalar her zaman için bütüne nazaran daha etkisiz olur. Yani parçalar birleştiğinde bütün daha bir kuvvetli olur. Dolayısıyla ırksal, mezhepsel, sınıfsal ve benzeri şekilde parçalara bölünmüş toplumlarda toplumu yönetenler her zaman için bu parçalara nazaran daha kuvvetli bir yapıya sahip olurlar. Haliyle devleti yönetmeleri daha kolay olur. Dolayısıyla bu ırkçılık, mezhepçilik gibi ayrımcılık noktalarında toplumu kaşıyarak güçlerine güç katarlar. Peki kuvvetli olan her zaman haklı mıdır? İstediği gibi zor kullanabilir mi? Bu soruyu da irdelemekte bana kalırsa fayda var. Bu soruya evet yanıtını verirseniz tabii ki kuvvetli olan haklı olabilmek adına hep daha da kuvvetli olmak isteyecektir. Dolayısıyla topluma olan baskısını zor kullanımında arttıracaktır. Jean-Jacques Rousseau bunu söylüyor Toplum Sözleşmesi adlı eserinde. Jean-Jacques Rousseau bu soruya, yani kuvvetli olanın her zaman haklı mı olduğu sorusuna pek çoğumuz gibi tabii ki hayır yanıtını veriyor. Hatta olayı da şöyle bağlıyor. En kuvvetli olan Tanrı iyiliği ve kötülüğü de kendisi insanlara sunuyor. Dolayısıyla bize bir hastalık verdiğinde biz bir doktor çağırmayacak mıyız? Yani kuvvetli olan haklıysa biz Tanrı'nın almış olduğu kararı hiç irdelemeyecek miyiz? Ya da şöyle bir örnek veriyor. Bir ormanda hırsızın biriyle karşılaşıyoruz. Elinde bir silah var. Silahı bize doğrultuyor. Silahı da burada bir kuvvet nesnesi olarak bize atfediyor. Silah bize doğrultulduğunda acaba karşımızdaki kuvvet diye hiçbir sorgu suale girişmeden cüzdanımızı veriyor muyuz? Yani dolayısıyla hiçbir karşı koymadan onun bize zor göstermesine karşılık biz herhangi bir şey yapıyor muyuz? Tabii ki böyle bir şey söz konusu olmuyor. Dolayısıyla kuvveti elinde bulunduran her zaman için haklı olmuyor. Ne zaman haklı oluyor kuvveti elinde bulunduran? Bir meşruluk zeminine oturduğunda halk tarafından zor kullanımına belirli bir ölçüye kadar rıza gösterilebiliyor. Ben şimdilik konuşmalarımı buraya kadar sürdürmüş olayım. Bunun sonrasında meşruluk temeline dayanarak iktidarın veyahut da devletin zor kullanımına halkın nasıl tepki verdiğini Orkun ve Caner'le birlikte irdeleyelim. Buyurun arkadaşlar.
Ay şeyi güzel dedin, meşruluk zeminli. Burada zaten devletin yönetim şekli ve demokratiklik ön plana çıkıyor. Fakat şunu görüyorum ben, en demokratik devletlerde bile ki mesela atıyorum Fransa, keza Almanya'da olmuştu ya da İngiltere'deki bu ayaklanmalar, Fransa'daki o Paris banliyösü ayaklanmaları vesaire şey olabiliyor. Bu tarz böyle tepki zeminleri doğurabiliyor. Burada altta yatan başka bir şeyler var. Yani her ne kadar <clears throat> meşru bir devlet olsa bile ve bu ayaklanmaları böyle tetikleyecek Amerika'daki farklı bir durum çok şey bir geçerli bir sebep olmamasına rağmen altta biriken o belki dışlanmış kültürün verdiği bir gaz sıkışması bir patlamaya yol açabiliyor. Bunun üzerinde ben durabiliriz diye düşünüyorum. Her ne kadar devlet meşru olsa da başka şeyler yol açabiliyor, etkenler belki.
Tabii o zaman şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. Meşru olanın yaptığı her şey yasal mıdır? Gibi bir soru ortaya çıkıyor. Yani bir
Zaten meşruluk ne?
evet.
Meşru ne demek?
Yani halkın rıza göstermesi, kabul etmesi gibi gösteriyor ama burada %100 bir meşruluğu sağlamak da neredeyse imkansız olduğu için illaki o yayının başında bahsetmiş olduğum parçaların bir ısınması söz konusu oluyor. Devlet de burada zor kullanma yoluna gidiyor. Bu sefer zor kullandığında da diğer parçalar bir bütünlük oluşturup devlete karşı baş kaldırıyor. Bunu senin dediğin gibi birçok noktada yaşıyoruz. Örneğin şu an Amerika'da olan durum, devletin bir organı olan polis merkezinin bir CIA'ye yapmış olduğu uygulama şu an Amerika'yı yangın yerine çevirmiş vaziyette. Bunun örneklerini Türkiye'de gördük, işte tarihin her aşamalarında gördük, Osmanlı'da gördük, görmeye de devam edeceğiz. Bakalım ne diyeceksiniz bu konuda, nasıl olacak? Yani devlet her zaman istediği gibi kafasına göre bir zorluk. Ya tabii bu sadece bir uygulama da değil. Yani bir CIA'ya böyle davranıldı, işte Gezi Parkı olaylarında gitti, işte bir ağacı keseceğim, oraya bir beton yapacağım, bir şey yapacağım, dikeceğim gibi değil de şöyle de olabilir. Yani devletin uygulamaya soktuğu bir vergi, halkın bunu ödemeye karşı oluşan refleksi.
Yani çok pardon abi, adaletsizlik demek ki adalet kavramı üzerinde durmamız gerekiyor bizim.
Evet.
Yani her türlü meşruiyet bina olmuşsa bile bizim adalet kavramı üzerinde durmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bilmiyorum Caner ne düşünüyor?
Ya kitle gösterileri şöyle bir şey var. Riskli yönleri var. Kitle gösterilerinin devletin kendi için. Aslına bakarsanız çoğu kitle gösterisini devlet çoğu ülkede kendisine karşı olan bir kitle gösterisi ki zaten kitle gösteri genelde devlete karşıdır zaten. Yani devletten memnun olan gidip de ben devletten memnunum diye zaten gösteri yapmıyor zaten. Yani memnuniyetsizliği olan insanlar sokağa dökülüyor, gösteri yapıyor, kitleler ortaya çıkıyor. Sıkıntı şu, devletler genelde şunu yapar. Kitle gösterilerini kendi amaçlarına uyacak şekilde bir hale getirmeyi severler.
Yani o kitle gösterisini şiddete evriltmek, vandalizme evriltmek her zaman her yerde devletlerin işine gelir. Kitle gösterisini o zaman amacından saptırır, kamuoyuna da bu şekilde yansıtıp o kitleyi başladığı yerden daha da geri noktaya getirebilir. Yani o kitle belki de kazanacağı yerde kaybedecek duruma getirtebilir. Bu yönde hani
O zaman kaostan kazanım elde ediyorlar abi. Sözünü böldüm de yani onun yollarını, kriz yönetimiyle onun yollarını arıyor.
tabii ki de yani o ve kitleyin o nirengi noktasından daha da geriye götürülme tehlikesi vardır kitle gösterilerinin. Bu yüzden kitle gösteri ben biraz büyük bir tuzak olarak görüyorum. Bazı yerlerde kitle gösterilerini devlet belki bizzat destekliyor da olabilir her yerde. Bu
Yani devlet nasıl meşruluk zeminine oturuyorsa kitle gösterilerindeki o kitle de bir meşruluk zeminine oturuyor diyorsun ve devlet de o meşruiyet zemininden kaydırmaya çalışıyor. Gerek provoke ederek, gerek manipüle ederek.
tabii ki de onu bir meşruiyet, meşru talebi
Şu Gezi olaylarında mesela bira dağıtan polisler vardı falan. Hatırlarsınız.
yani hani Gezi olaylarında ne bileyim içeride sivil polislerin dolaştığı söylendi.
Kabataş olayları falan.
İşte kitleyi farklı yerlere götürmek istediği söylendi vesaire vesaire. Ya zaten bunun olmadığına inanmak saflık olur hani.
Şimdi
Ya orada bir kitle gösterisi var. Devlet sadece buna sopayla müdahale ediyor. Yani buna zaten hani inanan bir insan saftır zaten. Çok
O zaman bu devletin bir enstrümanı yani bu manipülasyon.
ben
Yani
evet, ben şöyle bir
aslına bakarsanız evet
şeyi sopa.
şey söyleyeyim arkadaşlar size.
kitle gösterisi
Sözünüzü böldüm, özür diliyorum Caner. Şöyle bir şey söyleyeyim. Ben Gezi olayları sırasında askerdim. Askerliğimi yapıyordum. O süreçte tabii biz televizyon başında bunu izliyorduk arkadaşlarla birlikte. Sanki devlet belirli bir noktaya kadar dediğiniz gibi izin verdi. İşte sanki bu olaylardan biraz beslendi. Hatta Gezi olaylarını farklı veyahut da ayrı noktalara bağladı. Birbiriyle alakasız olan yerlerde birleştirdi. İstediğini elde ettiği noktada da sanki söz konusu gösteriyi bir anda bastırdı ve bitirdi. Hatırlarsanız Gezi eylemi bir anda bitti yani. Bir asker işte gitti.
Abi, şöyle bir şey diyeceğim sana. Eric Hoffer'in Kesin İnançlar diye bir kitabı var. Orada çok güzel şunu açıklıyor. Kitle gösterileri bir devrime dönüşür mü? Dönüşürse hangi koşullar altında dönüşür ve o kitlelerden kasıt toplumun hangi kesimi bir devrim gerçekleştirebilir? Şimdi şey ayırıyor, üçe bölüyor toplumu. Genelde zaten yapılan budur. Hani en üst sınıf zaten halinden memnun. En alt sınıf da aslında halinden memnun. Çünkü o kadar zor koşullarda ki hayatta kalabildiği, hayatını sürdürebildiği her gün onun için bir zafer. Esas tehlike yöneten sınıf için eriyen denir ya, o eriyen orta sınıf. Yani bir şeylere sahipken daha sonradan o elindekileri kaybetmeye başlayan kesim. Zaten insanda da böyledir. Yani sende bir şey varsa isyan etmezsin. Ama sende Yani bir gelir olabilir ya da başka bir şey olabilir. Elindekini kaybetmeye başladığın zaman içinde hep bir şey belirir, değil mi? Bir insanın içini böyle kurt kemirir, böyle bir içi içine sığmaz, agresifleşir. Yani bu da onun gibi. Şimdi senin dediğin noktada o kitleler isyan ettiği zaman evet bir kıvılcım başladı. Gezi'de de böyle oldu bir şekilde. Düşünce adamları burada genelde şey, yani önceden bir kitle var, bir şeyler, bir gaz sıkışması olmuş. Onu alevleyecek bir fikir adamları olur, fikirler olur. İnsanlar bundan beslenir. Ama ondan sonra o kitle açığa çıktığı zaman, o gaz sıkışması, o patlama yaşandığı zaman onları artık doğru yöne ya da doğru demeyeyim, doğru yanlış kime göre neye göre ama bir hedefe yöneltecek idareciler lazım. İdare adamları lazım. Yani mesela Kurtuluş Savaşı'ndaki işte Türk halkının isyanında şeylere karşı, emperyalistlere karşı Mustafa Kemal gibi lazım. Gezi de bu olmadı. Şimdi aynı şeyi Amerika'da da göreceğiz. Yani
Bakın şimdi, pardon abi.
evet, buyur.
Ya Gezi'de şöyle bir şey var. Gezi sınıfsal temalı bir şey değildi. Hani genelde zaten işi değiştiren, rayından çıkaran, yani o ülkedeki yönetimi değiştirecek şeyler zaten sınıfsal temelli olur. Gezi'de bir sınıfsal temel yoktu. Gezi sadece orta ve üst sınıf insanların, genelde okumuş kesim, hayat tarzına karşı bir müdahale gördü ve orada sokağa çıktı. Yani buradan zaten bir devrim çıkmasını beklemek saf.
O anlamda bir sınıf vardı ama işte bak onu demek istiyorum. Yani çoğunluk kimdi abi? Modern beyaz yakalıydı mesela Gezi'de. İlk çıkış noktası.
Tam işte bu insanların hani sistemi sarsması zor. Siz sınıfsal temelli bir şeyleri yok, talepleri yok. Sınıfsal temeller sarsıyor sistemi. Şu an Amerika'da olan şey büyük ihtimal ben hakim olmakla beraber şimdi sınıfsal temel, ama şöyle bir şey de var. Amerika'da şu an bu olayın alev almasına belki de devlet müsaade ediyor. Hani benim biraz önce söylediğim şeyden yola çıkarak. Yani siz şunu, Amerika bölünebilecek, bölünecek falan tarzı bana göre uçuk teoriler uçuşmaya başladı. Ben inanmıyorum böyle bir şeye olacağına. Çünkü bunu söyleyen insanlar aynı zamanda da tezat şekilde Amerika bütün dünyayı yönettiğini, her yeri istediği gibi karıştırabildiğini söyleyen insanlar aynı zamanda Amerika'da bölünecek gibi teoriler uçuyor. Şimdi Amerikan devletinin,
Ama şimdi şey gibi düşün kanka. Ya pardon sözünü böldüm de Amerika'yı da böyle yekpare böyle tek vücut bir şey olarak düşünmeyelim. Onun da içinde sonuçta bir kazan farklı, çok homojen değil yani o da.
Burada şöyle de bir şey var. Halk tarafında oluşan
Amerika'da güçlü bir devlet var. Bu net. Hani müsaade etmiyor yani.
Pentagon var aslında. Pentagon hakim Amerika'ya baktığında.
ama şöyle bir durum var abi
Hani
Nihai yönetici onlar.
orada. Sözünüzü bölüyorum. Amerika'daki yerel yöneticilerin de işte Pentagon'a, Trump'a karşı olan tepkileri de var. Yani biraz ortalık daha da böyle bir kıvılcım haline bürünebilir.
İşte onu diyorum yani farklı farklı şeyler, gruplar var ve sonuçta bunların bir mücadelesi söz konusu Amerika içinde de.
Yine Trump da hani meşruluktan bahsederken Trump da çok yüksek bir oy oranına sahip olarak seçilmedi.
yani benim
Yani rakipleri de çok kuvvetli. Zaten iki partili bir yaşayış var orada.
Bence olay daha farklı.
Ya Rusya'nın müdahalesi konuşuluyor mesela bir dış güç olarak.
Evet, yani
Cambridge Analytica'yı konuştuk zaten sosyal medyada öyle bir durum da var yani.
evet. Biraz
Ya Amerika'da çok pardon abi sözünü böleceğim, şey konuşuluyor genelde mesela Trump'ta işte evangelistlerin oylarını oynuyor falan diye. Mesela çok doğru yani. Dün bir programda bahsediliyordu. Evangelistlerin işte Tanrı'nın esrarengiz yolları vardır şeyi çıkartmak için. Seneler için öncesinde bir makale okumuş. Yani niye Trump seçildiği şey yapıyor. Ya bu adam kötü, ahlaksız ama bunun sonrasında Tanrı'nın adaletinin yerini bulması için Tanrı'nın esrarengiz oyunlarından biri yorumu yapılıyordu. Ben seneler önce Bush yönetimi zamanında biliyorsun Haç ve Gül'dü galiba onun tarikatının adı. Evangelistler mesela neden bu kadar toplumsal kaosu, küresel kaosu tetikliyor? Bunun sorusunu araştırıyordum ve mesela neden Yahudileri bu kadar destekliyor? Bush zamanındaki o İsrail'e destekleri hatırlarsanız. Abi şöyle bir inanışları var. Yani İsa Mesih'in yeryüzüne inebilmesi için kıyamet kopması lazım. Yani her şey birbirine girecek, bir kaos olacak vesaire. O yüzden mesela İsrail'i destekliyor. Orada bir karmaşa çıksın ki ancak o karmaşa çıktıktan sonra İsa Mesih yeryüzüne inecek ve Tanrı'nın adaletini getirecek gibi bir durum da var.
işte şeyin Caner'in bahsettiği sözünü böldüm abi. Caner'in bahsettiği konu işte belirli bir nokta oluşsun istiyorlar ki bir müdahale gerçekleşsin. Senin dediğin gibi yani o kadar karışıklıklar olur.
Şu an belki de Amerika'da yapılmak istenen de bu yani. Bu vandalizme dönüşmesini bekliyorlar şu an ki dönüşüyor. Öldü, cinayetler işlenmeye başladı.
Dünyanın en büyük süper gücü denilen Amerika bana kalırsa istese bu halk hareketini çok kolay ve işte dakikalar içerisinde bastırabilir.
Nasıl bastıracak ama mesela?
Benim demek istediğim de bu.
Bak olay şu.
Abi çok ciddi bir güç kullanırsa bunu
Bunu sadece bir yere
Olay bak
yapabilir.
evrilmesini bekliyor kendi çıkarları yönetiminde.
şöyle şunu diyeceğim işte bak bizim düştüğümüz yanlış şu. Biz sanki Türk devleti perspektifinden Amerika'yı değerlendiriyoruz. Amerika'da bambaşka bir sistem var. Bambaşka sosyal dinamikler, bambaşka bir devlet mevcut. Yani orada polis şefleri falan, bölgesel polis şefleri bile seçimle geliyor. Şimdi Trump öyle buradaki gibi orduya tamamen hakim değil. Yani orduyu sokağa sürün dediği zaman senatonun onayı lazım. Senatoda şimdi şeyler, demokratlar çoğunlukla nasıl olacak? Yani onu geçiremez. Yani sistem o anlamda bir şeye, diktatörlüğe izin vermiyor mesela. Ve belki de Trump gidecek.
Ama buna karşılık çok ciddi, çok farklı şeyler de yapıyor.
Yani sözüme polisler arasında bile şey var. İşte polis şefi çıkıyor ve Trump'a attığı tweet'i burada attığını düşünebiliyor musun o polisin şey değil.
Yani mümkün değil, mümkün değil ama Trump da çok akıllı bir adam değil.
Neden değil? Sistem çünkü. Hayır, hayır demek istediğim şu. Atanmış değil ki o, seçilmiş o polis şefi. İşte şeyler bile seçiliyor.
Oradaki bürokrattan seçilmiş diyorsun.
Yani oradaki polis şefi bile işte bölgesel polis şefi seçimle geliyor ve demokrat kökenli. Yani şimdi Pentagon'u ancak işte ulusal muhafızlar direkt başkana bağlı ama o da küçük bir grup. Yani sonuçta ben orduyu sürüm dediği zaman Pentagon tamam deyip de gidip de orada güvenliği belki sağlamayacaktır. Hani oraya geçtim. Senato belki bunu onamayacaktır. Yani o yüzden Caner'e dediğim o. Türkiye mantığında Amerika'yı düşünmeyelim. Orada bambaşka sosyal dinamikler, bambaşka bir siyasi sistem mevcut. Oradaki yetkilerle buradaki yetkiler farklı.
Şöyle, süremizin sonuna geldik ama ben Kenan'dan bir 5 dakika daha rica edeyim. Amerika faslını kapatarak ben bir şey söylemek istiyorum mümkünse. Şöyle, tabii ki burada devletin almış olduğu uygulamaların, kararların her zaman için yereli etkileyeceği gibi bir algıya da kapılmamak lazım. Örneğin işte İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler'in almış olduğu kararlar tüm dünyayı etkiledi. Tüm dünya halklarının bir karar vermesine yol açtı. Orada ırkçılık temelli bir anlayış, ırkçılık temelli bir savaş başlangıcı. Her ne kadar aynı dine mensup olsalar da işte bakıyorsunuz Hristiyan birliği var. Hristiyan ülkeler birbiriyle savaşıyorlar. Ama tüm dünyanın Hitler'e karşı ayaklanmasına yol açtı. Hitler de meşru bir zeminden yola çıkarak aslında bu hareketlerini yapmıştı, değil mi? Ona da el atmamız gerektiğini düşünüyorum programın sonunda.
Evet, seçimle geldi. Zaten sonradan şey yapıldı. Ya Avrupa Birliği tamamen İkinci Dünya Savaşı yaşanmasının üzerine kurulu bir birlik yani. O noktada buyurun.
Bir Hristiyan birliği aslında, değil mi? Belki de bizim girememizin asıl nedeni orada bir ırkçılık ve İslamofobi mi acaba söz konusu diye sorarsak.
Ya o başka bir kavram da hani birbirimiz arasında artık bu münakaşaları bırakalım şey aslında projesi.
Hı hı.
Buyur Caner.
Bence en son Amerika olayına dönecek olursak yani bir şöyle şu inanışa hep herkes inanıyor.
Caner bir şey söyleyeceksin galiba sonra.
Amerika yani Orta Doğu'yu şekillendiriyor, işte Kürtleri böyle yönlendiriyor, Arapları böyle yönlendiriyor, Türkleri böyle yönlendiriyor, Yahudileri böyle yönlendiriyor diyoruz. Ya kendi iç dinamiğini bilmemesi bu kadar olması bana akılcı gelmiyor. Ben onu demek istiyorum. Yani siyahilerde olabilecek hoşnutsuzluğu vesaire, yani bütün dünyayı olduğuna inanılan Amerika'nın kendi ülkesindeki bu iç karışıklığı ya da hoşnutsuzluğu vesaire tepkileri öngörememesi bana bir tezat gibi geliyor. Bu sebepten dolayı bu gösterilere belli bir süreye kadar müsaade edileceğini, bunun da nedeni şu, alın işte bu siyahlar böyle vandal adam, bu imajı hani getirene kadar bu bir süre bu gösterilere müsaade edilecek. Ondan sonra da büyük ihtimal bu imaj sağlandıktan sonra tekrardan bu iş müdahale edilecek ve bu gösteriler bitecek.
Ama işte nasıl bir müdahale edecek? Yani şu anda zaten müdahale ediyorlar. Daha da bir olay ve sadece zenciler değil.
Şu an o
İşte Antifa var mesela bu oluşum. İşte çok farklı sosyal gruplar var. Yani Trump
sert bir şekilde müdahale edilecektir büyük ihtimal. Asker inecektir sokakta da dediğin gibi.
yani şu anda zaten bir Trump'a karşı bir şeye dönüşmüş durumda olay sanki yani. Hedefte Trump var. Çünkü Trump biraz böyle yangına körükle gitti.
Evet, Trump'a karşı bir durum var.
Ama Trump ilk başta zaten bu olaydan dolayı üzüntüsünü belirtti vesaire. Hani aslında şurada şöyle de bir olay var. Bu olayın arkasında şu da olduğu söyleniyor. Ya Trump'ın Amerika'ya göre bir ulusalcı olması, yani daha doğrusu işte Amerika küresel hegemonyaya devam etmesin tarzı fikirleri olduğu için genelde hani biz içimizde olalım işte ne bileyim Çin'de fabrika kurmasa adam gelsin burada fabrika kursun vesaire. Yani kabaca bu tarz görüşe sahip birisi olduğu için ve bunu Amerika'daki küresel hegemonyanın devam etmesi isteyen insan gruplarını da destekleme sebebiyle bu tarz bu eylemlerin körüklendiği de ayrı bir görüş. Hani Trump'a karşı bu şekilde körüklendiği de bir görüş sunuluyor.
Evet. Hatta Illuminati falan karıştırıyorlar ve onlar çıkarttı falan diye.
Evet. <laughs> O abi çok başka yerlere gidiyor.
Illuminati falan tabii biraz uçuk gelebilir ama şu var.
Programın süresini açtı.
Bu tarz bir şey var. Çünkü
Caner toparla lütfen, kapatmamız gerekiyor çünkü.
ya benim diyeceğim bu ya bu küreselci ulusalcı savaşının bir parçası olabilir bu tartışma ya da bu kitle gösterisini büyük ihtimal kendi çıkarlarına göre gitmesine kadar bir süre izin verdikten sonra bastıracaklardır diye düşünüyorum ben.
Orkun, senin söyleyeceğin bir şey var mı yoksa kapatıyorum abi?
Yok yani Caner'in dediği de bir görüş. Olayın arkasında çok başka şeyler olabilir. Toplumlar geçen de konuşmuştuk.
Evet.
Çok kolay manipüle edilebiliyor. Bu kadar.
Peki o zaman ırkçılık konulu yayınlarımızın yani sonuna geliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz eğer videomuzu beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızla tartışmaya lütfen katılın. Teşekkür eder. İyi günler dileriz efendim.